Merhabalar, Yaesu 817'nin dinlemedeki RX ses tonunu nasıl değiştireceğinizi göstereceğim size arkadaşlar. Güzel bir özellik. Şimdi fonksiyon tuşuna uzun süre basılı tuttuğumda şimdi burada ekstra menü diye bir menümüz var. Şurası. 52. menü. Ekstra on off. Şimdi bunu kapattığınızda menüleri biraz kısıtlanacak. Toplam menü sayısı 1'den 52'ye kadar. Şimdi bunu 10 yaptığımızda 53, 54, 55, 56, 57, evet 57 kadar menü geldi. Şimdi şu anda dinlediğim frekans, önce onu göstereyim. USB modülasyonu,
QSL, QSL, grazie per il QSO.
ses tonu, USB modülasyondaki ses tonunun baslık tizlik ayarını hemen şuradan görelim.
73, un abbraccio.
Mesela diyor ki burada R, RX USB Carrier, yani dinlemedeki Upper Sideband USB modülasyonun ayarı eksi 300 Hz ses tonu.
E non mancherò, anzi, quando passi da queste parti.
Bakın şimdi sesteki incelik kalınlığı şöyle bir görün, izleyin. Evet. Şimdi ben burada değişiklik yaptığımda siz modülasyonu dinleyerek bakın. Şu anda eksi 300. Evet. Konuşma başlasın. Vaziyet
Ciao Riccardo, grazie a te per aver chiamato, un abbraccio, 73.
artı 300. Şu an incelttik ses tonunu.
CQ from India, Yankee 6 Sierra Bravo. India Yankee 6 Sierra Bravo, special call for Marconi Day. CQ CQ India Yankee 6 Sierra Bravo, QRZ.
Evet. Duyduğunuz gibi ses tonu çok değişti. Bakın şu anda bas bir ses tonuyla dinliyoruz. Tam tersi. Şöyle bas.
CQ CQ from India Yankee 6 Sierra Bravo.
Şöyle tiz.
India Yankee 6 Sierra Bravo, special call for Marconi Day. CQ CQ India Yankee 6 Sierra Bravo, QRZ.
Evet. Şu anda eksi 300 Hz'de çok güzel bir ses tonu var. Şimdi bunu ben ATT özelliği kapalı.
CQ CQ from India Yankee 6 Sierra Bravo.
Şimdi bakalım.
India Yankee 6 Sierra Bravo, special call for Marconi Day. CQ CQ India Yankee 6 Sierra Bravo, QRZ.
Dinleme optimizasyon. Alternatör zayıflatıcı devreye soktum. Şimdi bir de bunu RF SQH devreye sokarak dinleyelim. RF SQH'te çok daha güzel olacak.
CQ from India Yankee 6 Sierra Bravo, India Yankee 6 Sierra Bravo, special call for Marconi Day. CQ CQ, India Yankee 6 Sierra Bravo, QRZ.
Şimdi önce menüyü bulalım. Küçük cihazlarında bu kötülüğü var. İç menüsü biraz uzun. Şimdi burada şöyle bir menü var. 45. menü. Şuradaki düğmeyi diyor, dışındaki yani dıştaki düğmeyi diyor, RF SQH olarak mı kullanacaksınız diyor. Normal SQH olarak mı? Şimdi bunu bize soruyor. Bakın burada yazıyor. SQH bölü RF. Burada diyor ki SQH mi RF gain mi? Soruyor. Biz bunu RF gain diye işaretlediğimiz zaman buradaki düğme SQH görevinden çıkıp RF gain olacak. Bakın şimdi bunu RF gain'e çevirdim. Bastım bu düğmeye, kaydettik. Şu anda RF gain yüksek pozisyonda bakın. Şimdi çeviriyorum bunu.
Alpha Yankee Juliet, come again.
Şu bu RF gain oldu bu düğme. Bakın şimdi bunu RF gain'i biraz yükselteceğim.
Okay,
Ne kadar tatlı dinlediğini göreceksiniz şimdi. Tertemiz su gibi dinleyecek cihaz. Bakın şöyle. Cihazın sesini de açacağım.
thanks, Golf Whiskey 4 Alpha Yankee Juliet, booming signal 9 9 plus 10 dB, 5 9 plus 10 dB, over.
Evet, ekranda çıkan çizgi RF gain'in yükseklik çizgisi. Yani ben bunu bu derecede yani 960 940'a kadar yükseltmişim neredeyse.
Many thanks, Jeff. My name is Antonio, like Alpha, November Tango Oscar, November India Oscar. QTH Little Town,
Bu arada dinlediğim anten 5/8 CB anteniyle dinliyorum. Bilginiz olsun bu frekansı.
India Delta Alpha, Ufida, QSL.
Şimdi buradaki ATT ve IPO bunları da açayım. Gürültü arttı. Şimdi bu RF gain'den kısacağım biraz daha.
So many thanks, GW4AJ, AJ, A, Alpha Yankee J Juliet from India Yankee 6 Sierra Bravo, ciao.
Tertemiz dinliyor bakın. Evet.
33 QRZ again on 20 from India Yankee 6.
Şimdi gürültü seviyesine bakalım. RF gain'i normale döndüreyim. Şimdi gürültü seviyesinden anlarsınız.
No, QRZ.
Bakın.
Lima. Uniform Charlie Lima, please come again one more time.
Bakın şimdi RF gain'i kısarak dinleyelim.
Okay, in this moment, more QSB from QTH. Please repeat slowly, slowly your call sign, over.
Biraz daha kısıyorum. Cihazın sesini açıyorum bunu kıstıkça.
This moment, your signal is very low from my direction.
Bakın nasıl oldu.
Whiskey Lima, come again.
Tertemiz.
One more time, the station Whiskey Lima, please, over.
Yani gece yastığınızın kenarında bu cihazı dinlerken bu şekilde dinlerseniz zevk alırsınız. Yoksa aşırı yüksek gürültüde gürültü rahatsız eder.
Charlie Lima, come again, please.
RF gain bu şekilde kullanabilirsiniz. Zayıflatıcı. Bakın şöyle.
A negative copy, my friend. Please try one more time.
Pırıl pırıl dinliyor bakın şu an.
Negative copy, my friend. Please try again for 4 minutes. For
Şöyle açıyorum. Hep şeyi normale döndüreyim.
again on 20 from India Yankee 6, Sierra Bravo. Special call for Marconi Award, QRZ. CQ CQ from India Yankee 6, Sierra Bravo. India Yankee 6, Sierra Bravo. Special call for India CQ CQ India Yankee 6, Sierra Bravo, QRZ.
Evet, şöyle turlayalım.
CQ CQ India Yankee 6, Sierra Bravo, QRZ. India Yankee 6, Sierra Bravo, QRZ.
Evet, bu vatandaş çok yüksek geliyor bugün.
Sierra Hotel X-ray, come again.
Durum böyle. Bu RF gain düğmesini USB modülasyonda yalnız. USB ve LSB modülasyonda kullanırsanız güzel bir özellik, iş görür. Evet, ama FM'de olmaz, bilginiz olsun. FM'de gelen sinyali çok zayıflatır. Röle dönüşlerini falan duyamazsınız. FM'de kullanmayın. USB ve LSB modülasyonda bu RF gain özelliği iş görecektir.
So Roger to
Bunu kullanın, tavsiye ederim.
My name is Antonio, good afternoon, you are 59.
Şimdi anten çıkış arkadaki işaretli. Arkadaki antende olduğumuzu cihazın buradaki R harfinden anlıyoruz. R yazdıysa buradaki R de rear. Arka anten. Şimdi ben buradan değiştireyim. Ön antene geçeyim. Bu RF gain'i normale alayım. Şimdi cihaz öndeki anteni işaretleyeceğim. Bakın ne oluyor. Yani anten selektör var gibi elinizde kullanabilirsiniz. Sizi o masraftan da kurtarmış 817 cihaz. Tabi dediğim gibi menüsü biraz uzun bunun. Çok kullandıklarınızı iyi kötü hatırlıyorsunuz ama nadiren lazım olanlar pek akılda kalmayabiliyor. Bakalım anten seçeneğimiz neredeydi? Vaziyet geçmişiz. Bakalım neredeydi anten?
Evet, burada antena rear. R harfi yazan arka anten. Şu anda bakın. Front, ön anten. Anten seçeneği buraya geldi. Şimdi bakalım. Önde herhangi bir anten bağlı olmadığı için cihaz hiçbir şekilde dinleme yapmıyor. Geçelim. Hemen basılı tutuyorum fonksiyonu.
6
Arka anten, ön anten. Bakın.
Holiday, CQ CQ, India, Yankee 6, Sierra Bravo, QRZ.
Bakalım, bir tane şöyle BNC bir anten var. Takalım, dinleyecek mi? Hiç belli olmaz. Bu cihazın sağ solu belli olmaz. Belki de dinler. Bakalım, şunu bir tek elinden kameraya tutuyorum. Açayım bir. Evet, bu UHF VHF anten. Bakalım dinleyecek mi? Gördüğünüz gibi bu antenle bile dinliyor bakın. Şu an bu antenle bile dinliyor bu cihaz bakın. Küçücük anten. UHF VHF anten bu. Bu cihaz bununla bile duydu bu sinyali. Bu da evin içindeyiz. Yani dışarıda olsak çok daha süper dinleyeceğine eminim. Bir de ATT zayıflatıcı devredeydi büyük ihtimal. Onu da bakalım. Bu 7. menü, unutmayalım. Dediğim gibi bunlar çok çılgın cihazlar arkadaşlar. Yani akıl sır ermez bu işe. Üzerindeki UHF VHF antenle dinlediği frekansa bakın. 14 MHz dinliyor. 20 metre bandını nasıl dinliyor bakın. Elimi değiyorum. Bunu şimdi dışarıda olduğunuzu düşünün aracınızda. Arabanızdaki UHF VHF antenle hani konuşamazsınız ama yolda giderken görüşmelerin hiçbirini kaçırtmadan size duyurur yani, onu söyleyeyim. Şimdi arka antene geçeyim. Şu anda 5/8 CB anteninde. Tabi atmosfer düşmüş bu arada, onu söyleyeyim.
Evet, video 12 dakika oldu. Fazla uzun tutmayın. Yükleme sırasında sorun oluyor. Evet, gördüğünüz gibi UHF VHF antenle bile Hi-Fi frekansı dinleyebildik. Müthiş cihazlar ya. Görüşmek üzere. Operatör Niyazi, Kayseri'den selamlar.